Merhaba arkadaşlar, ben Vedat Şahin. Sizlere bugün sistem imaj alma, yani sistem görüntüsü oluşturmayı göstereceğim. Şimdi başlıyorum. İlk olarak denetim masasına giriyoruz. Buradan Windows yedi File Recovery, yani Windows yedi dosya kurtarmaya tıklıyoruz. Sol tarafta İngilizce Create a System Image, sistem görüntüsü oluştur var. Buna tıklıyoruz. İleri diyoruz. Geri yüklemeye başlatıyoruz. Şimdi ise size biraz sistem görüntüsü olma, yani imaj alma ile ilgili biraz bilgi vereyim. Sistem görüntüsü bir sürücü kopyasıdır. Yani sabit diskimiz ya da bilgisayarımız bozulduğunda bilgisayarınızın içeriklerini geri yüklemek için bir sistem görüntüsü kullanabiliriz. Yani bu oluşturduğumuz sistem görüntüsü oluşturma ile bilgisayarımız ve hard diskimiz bozulduğunda sistem görüntüsü kullanarak bilgisayarı tekrar eskisi gibi yeni haline, eskisi gibi çalışır hale getirebiliriz. Bence çok iyi bir avantaj. Bilgisayarımızı hiç format atmadan bir sistem geri yükle, yüklediğim, sistem geri yüklediğimiz için hemen eski haline döndürmek için döndürdüğümüz güzel bence.
Biz sanal makine kurduğumuz için sabit diski düşük boyutta verdiğimiz için biraz yavaş yüklemiş olabilir. Ama sizin sabit diskiniz iyi bir boyuttaysa çok fazla beklemenize gerek olmaz. Burada ise sabit disk için yeni bir disk oluşturur musun diyor. Biz hayır diyoruz. Ben de disk olmadığı için. Sistem görüntü alma başarıyla kaydedilmiştir. Kapatıyoruz. Sistem görüntü oluşturma bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.